E, akşam yirmi otuz sıralarında e, Panama bandıralı Biata Alfa isimli gemide büyük bir yangın çıkıyor. E, ihbar alır almaz sahil güvenlik ekiplerimiz, arama kurtarma ekiplerimiz olay yerine müdahale ediyor. on altı kişiyi e, sağ olarak kurtarıyoruz ve hastanemize sevki sağlandı. E, onu e, yoğun bakımlık olmak üzere tedavileri devam ediyor. on altı kişinin. E, altısını bu ağır hastalarımızdan altısını Samsun hastanelerine sevk ettik. Burada kalan on kişinin de tedavileri devam ediyor, müdahaleleri devam ediyor. E, bir kayıp şahsın olduğunu değerlendiriyoruz. Onun da denizde arama e, kurtarma faaliyetlerine devam ediyoruz.
Efendim, uyrukları nedir?
Ya uyrukların on üçü şu an on altı tane elimizde e, kurtardığımız vatandaşlarımızın on üçü Mısır, biri Gürcistan, biri Ukrayna, biri de Arnavutluk e, kökenli vatandaşlarımız.
Kimler?